Bizim şeyin takımı orada hep böyle şey yapacağım. Niye geldi? Evimizdeki ben tur şeyimde arabamda kalsın. Yeni mi gittin? Erken mi evlendin?
Nereye gidecek? O abi yolda ben döneceğim de ne yapacağız çekiyor abi Antalya'da arabam ya. Hangi tur? He? Yol tur. Abi akşam olsa görüşelim ya, yoldayım şu anda. Ama geliyoruz işte yoldayız ya. Gelin ben. Koyuyorum da. Yarın akşam bir yere yarın akşam bir yere gitmem lazım. 2 200 lira olursa 1 lira olsun. Sen kendi arabana git, ben de gidelim. Gidelim İstanbul'a. Bakarız oradan hareketli olursa akşam çıkarız. Döndür orada. Orada araba hazır olsun. Ali'ninki de 9'da, Kadir'inki de 10'da. He. Hangisi para verirse ben geç yok, geç kalkmayacağım. 200 vermezse ikisini de göndere para var. 200 aşağıda getiriyor. 5 de olur, 3 de olur.
Susar mısınız bir dakika? Ha? Duramaz zaten. Efendim? Yok, yaklaştınız biraz daha.
3 de olur, 5 de olur. İki harfle kullanabilirler.
Ha? Tabut, evet. Neydi? Tabut. Yapan Satan kullanmaz, kullanan görmez.
O kadar da uygun olmaz.
He? Bildiler, bildiler.
Aynı gazeteyi okumuştum bak. Aynı gün aynı gazeteyi okumuştum.
Öyle mi?
Neyse ben
Evet, bu da böyle. Şunu demeden çalıya mı girer? Işık, ışık, evet. Işık. Işık. Işık mı? Güneş, evet.
Yok ya ben gidiyorum, o da gidiyor bak.
Oo, Bella. <laughs> Evet, evet aldı.
Ay o çok yardımsever bir insanmış o çocuk.
Kim?
Benim bütün şarap şişelerimi taşıdı. Yuttuğunuz bebek.
Ha, evet. Aslında iyi bir insan da özünde artık bilmiyorum.
Vallahi iyi, temiz kalpli.
Bir sorun yaşamış herhalde ki.
Hiç arayıp sormuyor 3 gündür ha. Ne arayıp sorduğun yok?
Şişedeki gibi duruyor.
Geçmiş ola ben asla aramadım. Sen
Ne yapayım, ne yapayım? Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nı getirmiş.
dökme yaptım abi. Ankon mu dök? Ha.
Millete de haber salmış. Herkes işte halk gelsin.
Ankon dökme yaptım.
Şey var. Fakat kimse ilgi göstermemiş.
Benim yiyeceğim tatlı ayırdın mı?
Bir gün, iki gün kimse ilgi göstermiyor. Gelen yok. Vali kızmış. Vermiş emri. Sokakta bulduğunuzu toplayıp getirin demiş.
Bilmem haberim var. Ne zaman geldiyse Erciyes'in karışıyla dönmesin.
Neyse bunlar da sokakta bulduklarını toplayıp gelmişler. <laughs> Senfoni orkestrası icrası diye <laughs> lambalar var.
Erciyes'i tüccarın karışı. Toplar şöyle bakıyorlar o zaman. Değil mi? Eskiden
Şimdi elektrik var.
toplar şöyle derlerdi lambaya değil mi?
Efendim?
O
<laughs> Bu kadar üzülüyordum. Ama bazen de elektrik çarpıyor. <laughs> Şimdi ben duyuyorum, elektrik alamadım diyor. O da önemli. İşte ilk intiba önemli. Tabii.
İyi de olmuş.
Oldu tabii.
Üstüne mi keseriz kim bilir?
Bir şeyimiz yok. O tabii benim bu mutluluğum eşimden kaynaklanıyor muhakkak. Bu %80 böyle. Tamam bak bu da şimdi insanlığa faydalı bir şey. Herkes insanlara zorla Allah razı olsun bizi gezdirdin, bizi şuralara götürdün dedirtemez para verip. Ama herkes hiç olmazsa bir 10 kişi dese bu da benim için büyük bir şeref.
Bence
<laughs>
Ay evet.
Ha, şunu da bir daha söyleyeyim. Şimdi
Rehberi getirmeyin daha çok.
bilgi dağarcığınız genişledi. Sosyal dayanışma oldu şurada. Birçok insanla tanıştınız. Bu çok güzel.
En güzel Meryem Hanım'ı çok
Artık o kadarlık bir ceza şeyi olsun.
Duymadınız mı? Size yakışırsınız.
Evet.
Gerçekten. Kimler var mecliste?
Herkese selam söyle. Bayramlar.
Onun için Türkiye'mizi karış karış görmenizi rica ediyorum. Onu da söyleyeyim.
Yol değil, Çavdır'da.
Kim bu cennet vatanın uğruna yok, baştan başlayayım. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Daha ben yeni dönüyorum. Nasıl geleceğim?
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Herkese selam söyle.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan da şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Evet. Bu da Mehmet Akif Ersoy'umuzun çok güzel dörtlüklerinden bir tanesi. İstiklal Marşı'mızın devamı. Bunda da bu iki dörtlükte ben çok güzel Türkiye'yi anlatıldığını ve bu Türkiye'nin nasıl kazanıldığını, nasıl korumamız gerektiğini düşünüyorum. Evet.
Amerika'ya vereceğiz, az kaldı.
İnşallah hiçbir şekilde kimse buna gücü yetmeyecek.
Sen onu da Amerika'ya vereceksin onu.
Çünkü bütün dış ülkeleri gözü üzerimizde.
Evet.
Bizi bölmek istiyorlar. Kardeşi kardeşi öldürttürüyorlar. Bu yıllardır devam ediyor. Geçtiğimiz savaşlarda da biliyoruz. Bizi bölemiyorlar. Bölemeyecekler de inşallah. Bölemeyecekler. Biz imanımıza sahip çıkarsak bölemezler. Evet.
Ofise geldim bir boğacağım onu bir daha.
Doğru.
Boğacağım ofise geldim onu.
Kimi?
Bizim müdürü.
Ha.